Brezilya'da bir kelebek kanat çırpar. Ve bu küçücük hareket haftalar sonra Teksas'ta dev bir kasırgaya neden olur. Bunu defalarca duydunuz. Sinema filmlerinde izlediniz, kişisel gelişim kitaplarında okudunuz. Doğanın o hassas, o gizemli matematiği. Peki ya size? Bütün bu hikayenin aslında bir kelebekle değil, şu gördüğünüz agresif arkadaşla, yani bir martıyla başladığını söylesem? Evet, yanlış duymadınız. Kaos teorisinin babası Edward Lorenz, dünyayı değiştiren o cümleyi kurduğunda aslında kelebeklerden bahsetmiyordu. Tarihin en büyük yanlış anlaşılmasını ve hayatınızı değiştirecek o kaotik gerçeği düzeltmeye hazır olun. Yıl 1961. Edward Lorenz, MIT'de hava durumu tahminleri üzerinde çalışan titiz bir matematikçiydi. O zamanlar bilgisayarlar oda büyüklüğündeydi ve işlem yapmak saatler sürüyordu. Lorenz bir gün simülasyonu tekrar çalıştırmak istedi ama zamandan kazanmak için 0.506127 olan sayıyı yuvarlayarak sisteme sadece 0.506 olarak girdi. Ne de olsa binde birlik bir fark neyi değiştirebilir ki? Dedi. Ama sonuç şok ediciydi. O küçücük, o önemsiz görünen yuvarlama hatası simülasyonun sonunda tamamen farklı bir hava durumu yarattı. Biri güneşli bir gün gösterirken diğeri fırtına uyarısı veriyordu. Lorenz bu durumu açıklarken o tarihi cümleyi kurdu. Bir meteorolog, eğer bu teori doğruysa, bir martının kanat çırpışının hava durumunun gidişatını sonsuza dek değiştirebileceğini söyledi. Evet, orijinal metinde martı vardı. Peki martı nasıl kelebek oldu? Çünkü dürüst olalım, martılar pek de zarif hayvanlar değil. Simidinizi çalarlar, gürültücüdürler. Bilim dünyası daha seksi bir başlık arıyordu. Asıl değişim 1972'de oldu. Bir konferans için başlık aranırken Lorenz'in kaos modellemesinde ortaya çıkan şu grafiğe bakıldı. Şekli neye benziyor? Evet, bir kelebeğe. Arkadaşı Philip Merlis başlığı değiştirmeyi önerdi. Brezilya'daki bir kelebek Teksas'ta kasırga yaratır mı? Bu başlık o kadar tuttu ki zavallı martı tarihin tozlu raflarına kaldırıldı. İsim ne olursa olsun bu etkinin bize anlattığı şey korkutucu ama bir o kadar da güçlü. Başlangıç koşullarına hassas bağlılık. Sabah alarmı 5 dakika ertelediniz. Otobüsü kaçırdınız. O yüzden o günkü toplantıya geç kaldınız.
This is the third time this week. I expect you here on time. The third time this week.
Belki o işi alamadınız. O işi alamadığınız için başka bir şehre taşındınız ve hayatınızın aşkıyla tanıştınız.
I expect you here on time. The third time this week. I expect you here on time. The third time this week.
Genelde kelebek etkisi deyince aklımıza felaketler gelir. Ama bunu tersine çevirin. Bugün atacağınız o minik adım, okuduğunuz iki sayfa kitap, içtiğiniz bir bardak su, o martı kanadı kadar küçük hareket 5 yıl sonraki başarınızın mimarı olabilir. Lorenz bize evrenin tahmin edilemez olduğunu öğretti. İster martı olsun, ister kelebek. Hayat kaotiktir. Her şeyi kontrol edemezsiniz. O yüzden akışına bırakın ve küçük anların tadını çıkarın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanız YouTube algoritmasında küçük bir dalgalanma yaratıp bu bilginin binlerce kişiye ulaşmasını sağlayan bir kasırgaya dönüşebilir. Bir sonraki kaotik videoda görüşmek üzere.